Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Eymen. Arkadaşlar bugün
Merhaba, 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 merhaba.
Veli ile birlikte suikastçılar vs şerifler Part 2 oynuyoruz. Gel kanka. Gel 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 gel.
Bize yeni eşyalar.
Kanka dur dur dur. Gelin lan buraya.
Ha, papaları yemiyor, papaları yemiyor.
Evet.
Hop, Yükseliş.
Geldiler. Kanka Ritke ritke.
Ritke.
Arkadaşlar biz Veli ile yeni bir güç aldık. Hani şöyle karaltma gücü var ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu yeniden çekme sebebimiz çok izlenmesi. 2 abone gelmiş bu video sayesinde.
Hastası olanlar tedavi edilecek. Burası oluyor.
Olmadı, yapamadım, bilemedim. Kanka yenileceğiz herhalde.
Yok lan, ben varım.
Hadi bakalım.
Bir de şak şak.
Bili çak çak.
Şaka boy, WhatsApp.
Almanya kontak Giresun çatlak eski karolar konuşur lak lak.
Çak. Tak tak. Kim o? Kapıcı Memo. Ya çok zor ya.
Evet.
Ben ilk önce alacağım.
Kanka bunlar zor ya. Bunlar biraz oynuyor oyna. Bunlar biraz pro bak. Bunlar biraz pro. Beni öldürdüklerinden belli.
Evet.
Allah oğlum pro bunlar ya.
Ananı ya. Gidin. O bu abi.
Kanka biz ne unutmuyoruz ya. Kanka bak öldürecek seni.
Öldürürsem devamı kolay. Kızı öldürürsem devamı kolay.
Evet. Aha.
Neyse dur şarkıyı öldüreyim.
Aha karaldı kanka. Aferin.
Kanka iki kaçtı.
Tamam aferin sana. Sana ne? Kanka o karaldı. Tamam ben onu aldım. Kanka 2'ye 1 atıyor kız şu an.
Neydi burada?
Öldürdüm ben Veli onu. Veli öbürü erkek olan noob.
Evet. Bak, ya da oynamışız.
Evet ben onu aldım. Veli şunu da alabilirsem.
Kısal.
Of o beni öldürdü.
Ay, tedavi edenler. Neydi lan?
Ne bileyim oğlum.
Hastası olanlar tedavi edilecek.
Tedavi edilecek. Kanka yanlış yere attım.
Belli.
Hastası olanlar tedavi edilecek.
Tedavi edilecek. Baba Pro.
Baba Pro 31 başlıyor. Kanka Baba Pro 31. İkimizin yaptığı şey. Allah!
Alın. İlk önce kız kanka.
Kanka erkeği aldım yanlışlıkla.
Erkek.
Allah aferin.
Tamam aldım.
İlk önce kıza dal. İlk önce kıza dal, bak bu çok önemli. Zafere giden yolda sonrasını sen öğrenmişsindir artık.
Hastası olanlar tedavi edecek.
Zafere giden yolda her şey kutsaldır. Kanka ben yeni bir güç alıyorum.
Ben alamıyorum.
3000. Alayım mı? Veli senin kaç paran var?
O ne? Dur.
Evet.
700, 780 50, dur. 780. Dur 785.
780. 7080 mi 780 mi?
780.
Ben dördüncüyü alıyorum. Alıyorum, aldım. Sakın. Gel. Deneyeceğim artık yap. Kanka gel gel.
Tamam biz de bunları belki yeneriz kanka, bunları zor.
Rıfkı.
Bir gel.
Kanka bunlar VIP olabilir.
Evet.
Bunlar, bu nasıl bir şey?
Kucu aldık.
Lan ben anlamadım. Bu ben dolandırıldım mı?
Evet bence kanka aldı. Bence o ne?
Bir tane koşma aleti de dolandırıldım.
Evet bence dolandırıldın kanka. Keşke almasaydın.
Kanka çık çık, ben bir çıkacağım, bir takacağım bunu. Kanka çıkak mı? Yeniden girek.
Yok lan.
Ben bir takacağım.
Tamam hayır ya.
Evet arkadaşlar, ufak bir aksaklık oldu. Ben dolandırıldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet Eymen dolandırıldı. Gel gel.
Dolandırıldım. Bir sürü paralar boşa gitti. Gelin lan, gelin gelin gelin. Kanka koş.
Hastası olanlar tedavi edilecek. Hediye.
Zafere giden yolda sonrasını biliyorsun herhalde kanka.
Ya bilmiyorum. Bilmiyorum kanka. Hop. Lan vuramadım.
Zafere giden yolda her şey.
Lan bunlar profesör. Şey. Hayat kurtarır.
Hayat şaşırtıp zaten ben bittim hayır derken hiç umudum kalmamıştı.
Bitti ay. Bitti bu. Güneş parlar bazen.
Hayat şaşırtmaz hiç zaten. Ben bittim hayır derken.
Nasıl olanlar tedavi edilecek.
Katrilyon. Katrilyon. Mantrilyon. Kata kata. Ananı satayım.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Bu Eymen konuşamadı. Eymen konuşamadı.
Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan, ben bakkalcı Hüsnü abiyi çağırırım vallahi size tekme atar. Döver sizi. Kanka ben bakkalcı Hüsnü abinin videolarını sildim.
Niye?
Zaten yüklenmedi. Neden biliyor musun? Yüklenmedi. Telif hakkı geldi. Ben de kapattım. Hepsini tek anda vurdum lan.
Ben taktiğini kullanıyorum. Baba bro taktik, baba bro taktik, baba bro.
Baba Pro 31.
Baba bro.
Le le hop yavrum. Ballı yumurta.
Hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum.
Benezik menezik hop yavrum.
Ananı ya.
Evet birini al diyeyim. Baba Pro.
BKX.
Baba Pro 31.
Hop.
Alayım.
Baba Pro 31. Ben
Evet arkadaşlar geldim. Kanka 2 dakika durdurmuştum ben videoyu. Gel Veli gel.
Lütfen.
Ritke. Hadi Ritke çıksın. Yes.
Buradan başına bekliyoruz.
Of. Ruri Bey X. Kanka bunlar aynı. Bunlar aynı.
Evet.
Bunlar aynı adamlar.
Evet.
Çakallar çukallar.
Ben ne diyeyim ama okuyayım sen de.
Ne?
Ben demiyorum ya, abime diyorum. İşte Rubik, Rubik. Oo ya.
Oha! <laughs> Kanka adamlar bize 5-0 atar.
Kanka biz bok yedik. Çakallar onu önce s**eyim yani.
Çakallar çok. <laughs> Oha ya. <laughs>
Benim adamlar bunu. Anasını
<laughs> Çakallar. Oha!
Tatlılar ya. Ya bunlar böyle var. Bu iyiyiz kanka.
<laughs> Bunların olduğu yerde kaç kaç.
Bence de.
Aha geldi bizim ikili. Kanka bekle. Ariel.
Var.
Ariel. Ariel geldi.
Evet.
Dokunduğumuz geliyor. Bunlar da bizim.
Oo, bunlar ne var? Abi.
Kanka benim oyun 1 milyon.
Bir insan bir kere sarıldı değil mi? Dur lan. Nasıl var?
Hop.
Hop. Yavuşak sal yavuşak.
Kanka küfretme. Kanka adamlar bize gene 5-0 atacak.
Bilmiyorum, belki biri 0 olabilir.
1-0 değil.
Çakallar çıkallar çok konuşurlar. Başlarlar.
Çakallar çakallar.
Çakallar çıkallar çok konuşurlar. Belki de sigaraya başlarlar. Çakallar çıkallar çok konuşurlar. Belki de sigaraya başlarlar.
Oğlum öyle şarkı öyle değil ki belki de sigaraya başlarlar diye. Evet.
Abi. Sen öldür. Öldür, öldür.
Evet.
Sen yapın Eli. Çakallar çıkallar çok konuşurlar. Belki de
Evet. Oha! Kanka çevirmemiz lazım. Daha doğrusu bu saatten.
harbiden. Çakallar.
<laughs> Kanka kuzenim bana katıldı.
Evet ya. Sırası batırdık.
Ya çüş. Hadi lan Veli çevirirsin.
Çevirir miyim?
Veli.
Hemen
Veli yaparsın. Veli yaparsın.
Bir yaparsın.
Veli yaparsın. Veli yaparsın. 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 Yapamadı. Yapamazsın. Yapamazsın.
Kanka bu kıydık bir daha oynamayak. Geçiriz.
Bekle kanka. Bir dakika, Akif ne diyor acaba?
Gel kanka gel.
Evet, Akif gelmişsin. Her gün de Akif geliyor zaten.
Bir şey olmaz ya.
Gel.
Gelin lan yiyorsa.
Artık.
Bileni götürür yollar affet. Beyler şuraya gelin. Bileni götürür yollar affetmez. Dınınının, dınınının. Şu iki kişi de buraya gelse ha. Oğlum son bir kişi. Son bir kişi. Ay son iki, son üç kişi. Son üç kişi. Veli.
Son iki kişi yani.
Arkadaşlar bu kadar fazla oldu videoya, bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.